Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir analiz videosu ile birlikteyiz. Nedim bir taraftan, Luka diğer taraftan kirli oyunlarına başladı. Nedim uyuşturucu kaçakçılığı yapıp suçu Yaman'ın üzerine atmak istiyor. Ben size bunu daha önce söylemiştim. Luka ise Nana'ya tuzak mı kuruyor yoksa bambaşka bir şey mi yapacak? Yaman Luka'nın bir telefon konuşmasına şahit olacak. Yaman Luka'yı araştıracak. Nana Yaman'ın masasındaki Luka ile ilgili bilgileri görecek. Nana Yaman'a hesap soracak. Yaman Luka'nın konakta kaldığı için bunu yaptığını söyleyecek. Aslında Luka telefonda bambaşka bir şeyden söz ediyor olacak. Luka Nana'ya aşık ve Luka Nana ile evlenmek istiyor. Bunun Nana tarafından bilinmediğini söylüyor. Yaman bu işlerle meşgulken Nedim ise boş durmayacak. Pislik Nedim kendi kazdığı kuyuya kendi düşsün. Yaman bir kez daha işlemediği bir suç için hapse girmemeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Yaman Luka ve Nana'yı yakın takibe alacak. Yaman Nana ve Luka'nın akşam yemeğine gideceğini öğrenecek. Yaman hemen hangi restoranda gideceklerini de öğrenecek. Yaman aynı restoranda bir iş yemeği ayarlayacak. Nana Yaman'a ne yapmaya çalıştığını soracak. Yaman ise Nana'yı korumaya çalıştığını söyleyecek. Bakalım Nana Yaman'a ne kadar inanacak? Sizler de düşüncelerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen.